Evet, selam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. 9. bölümdeyiz. Bu bölümde 24 saat Darkstone Taxi bize ne bırakır? Onu göreceğiz. Bakalım ne olmuş, ne bitmiş. 120'ye bir para verdik. Bize buranın dönüşü ne kadar? Ona bir bakalım. Onun dışında BDW'ye girdik. MS'lere girdik. Hızlı bir şekilde çarı 80'e atmaya çalışıyoruz. Bakalım kaç gün içinde 80 olacağız. Keyifli izlemeler, görüşürüz. Çarımızı taksiye bırakacağız. Taksiye bırakmadan önce bir tur Draki'ye gireyim dedim. Şurada da gördüğünüz gibi Weapon Breaker aldık zaten. Weapon Breaker burada. Çıkmadan da bir tane shell aldık. Nerede shell'imiz gözüküyor mu? Heh, shell de burada bak. Complete Balls diyor zaten. Şu ikisini aldık. İlk hakkımıza girdik. Daha iki hakkımız var. O iki hakkımıza da girelim. Ondan sonra çarı DS taksiye bırakacağız. Bakalım bir drop daha alacak mıyız? Ona göre ben size tekrardan kayda girerim. Evet, 3 tur Draki'nin de sonuna geldik. Bir tane VB ile buradan ayrılıyoruz. Bir tane de shell var. Bu kırdırılıyor galiba. Buna bakacağız. Şimdi gidelim şu VB'yi bir artı 6'ya basalım. Haydi bismillah gidelim. Şunu bir artı 6'ya deneyelim. Şunları ben toplamıyorum. Şöyle de bir kırdırmalık shell galiba bu. Şimdi şunu ben bir artı 6'ya atayım. Şuradan bir 3 tane ver. Artı 4'e geçmen lazım. Artı 5. Artı 5 olur musun? He, artı 5 olur musun? Yo, ben Anvil'e bakarak basacağım ya. Hadi artı 5 olur musun? Artı 5 olursan artı 6 da olursun. Sararsın şurası. Sapsarı olsun, koyacağım araya. Hadi bakayım. Mokoko. Neyse. 10 paradan olduk. Sıkıntı yok. Deneyeceksin abi. Denemeden olmuyor. Deneye deneye bu hale geldik zaten. Deneye deneye de devam edeceğiz. Korkmayacağız. Batacağız da çıkacağız da. Evet arkadaşlar. 77 %0.43'üz. DS Taksi Parti'ye girdik. NASA'nın partisi. Zaten bu arkadaşı tanıyoruz. Sağ olsun destek oldu, yardımcı oldu. Uygun da biraz 120M'den yardımcı oluyor. Şimdi 24 saat buradayız. Ben FT'lere, işte BDW'lere girmeye çalışacağım ara sıra. Bakalım ne yapacağız? 24 saatte kaç level olacağız? 24 saatte buranın bize getirisi ne olacak? Şimdi 1 GB para arkadaşa vereceğiz. 20 M'de slottan çıkarken vereceğiz. Bakalım kaç level çıkacağız? Kaç M parayla kurtarmış olacağız slotu tekrar geri. Ara ara kayda girelim. Görüşmek üzere. Şöyle ödememizi de verelim arkadaşa. Şöyle 100 M veriyoruz. 20 M'de çıkarken slottan vereceğiz. Tamamdır. Verdik. Başladık artık. Haydi bismillah diyelim. 24 saatin sonunda ne olacak görelim. Evet arkadaşlar, taksiden çıktık. Çarımız 78 %35. Nasah Aytekin arkadaşımıza teşekkür ederiz ilgisi alakası için. Slot hiçbir zaman aksamadı. Aksasa bile her zaman mesela yarım saat aksadıysa 45 dakika, 1 saat üstüne ekleyerek bize her zaman destek oldu. BDW'lere gidip geldim. Onlarda hiçbir sıkıntı olmadı. Süreden düşmedi. Üstüne daha da fazla tuttu bizi slotta. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. WhatsApp grubu falan var yani, böyle kurumsal gibi çalışıyor yani <laughs> adam, anlamadım ben. Kurumsal bildiğin yani. Resmi bir şekilde çalışıyor. Arkadaşların hatta şöyle ben itemini göstereyim size. Var mı üstümüzde bizim? Var, 10 tane aldık. İtem şekilleri şöyle. 8 çitin seti var. 16 STR'leri var. X-Impact 8, Hacker 6, AOS 1, 16 STR takılar. Pusları da var. Asasına bakalım. Asası da aynı şekilde 8 çitin set, 9 MD, 8 MD, Dex 14 takılar. Old Out. Yani char'ların hepsi itemli, gayet güzel. Seri bir şekilde slotu dönüyor. Hatta ikinci bir partisi daha var. Şöyle göstereyim. 14 STR takılar. AOS 1 bunda da var. 8 çitin set bunda da var. X1. Yani bütün char'lar aynı şekilde. İtemli. Gayet de güzel, seri ve hızlı dönüyor slotu. Kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz. Evet dostlar, selam. Taksimizin 6. saatindeyiz şu an. Üstümüze gelen droplar bunlar. 0 coins'e geldik. 4M 474K bir coins'imiz var. Bu itemler düştü üstümüze ve 3 tane buz artı 2 tane de BES aldık. Şimdi BDW'ye gideceğiz. Sağ olsun NASA taksi sahibi arkadaş bize çok yardımcı oluyor. Kendisine de ilgisi ve alakasından dolayı teşekkür ederim. Şimdi town attık. Şu üstümüze gelenleri bir satalım. Bakalım buradan ne geliyor bize. Aa, bu FP'leri satmayacağım. Bunları artı basacağım. Belki 7 olur. 7 olursa bir kısmını kurtarırız herhalde. Şöyle attım şunları. Bestleri buraya attım. Bunları da attım. Pot alacağız üstümüze biraz. Tane de şöyle pot aldık. Bizim master taşlarımız nerede? Master taşımız burada. Master kağıdımız nerede? O da burada. Wolf'ümüzü de aldık. Evet, şimdi BDW'ye 1 dakika kaldı. Ben tekrar slota gideyim. Oradan BDW'ye geçeceğim. BDW güzel geçerse kayıt açacağım. Abi hiç uğraşmaya gerek yok. Karşısı Kosp. Belli yani. Biz sadece kağıdımızı alalım gidelim. Başka bir şeye gerek yok. Karşısı komple Kosp. Şöyle SV'lerini atalım. O Cop Show zaten direkt Kosp kanka. Direkt yani. Ama yine de biz sizin için gidelim bakalım. Bizim kürümüz yok. Küre gerek yok zaten. Oynayamayacağız hiçbir türlü. Yani hiçbir türlü oynayamayacaksın bu partiyi. Bu adamların hepsi Cosper. Bu adamların hepsi Cosper. Boşuna oynamayalım buraya. Ama bir ihtimalle belki yeneriz. Ya bizde de Cosper var. Yani ne diyeyim ki? Şu Darius zaten sıkıntı yani. Bu adam komple sıkıntı. Yok abi burayı imkanı yok götüremezsin. Kür gelir mi acaba bize? Cık, İmkanı yok abi. Bu adamların hepsi Cosper. Hepsi Cosper abi. Gerek yok. Hiç oynamaya. Biz kağıdımızı alalım gidelim. Yani bunların anasına sövsek de bir şey olmuyor. Sövmesek de bir şey olmuyor. Hiç gerek yok. Ben şöyle Mage'ye bir gideyim. Bak şu Mage zaten baba, Cosper'ın babası yani bu adam. Aynen kanka, kestireceğim ben aynen. Aynen aynen, süper parazit malis atacaksın aynen. Torment atacaksın aynen. O mage nerede Allah aşkına ya? O mage ha, bende. Beni tutun lan. Oğlum beni tutun. Tutmayı da beceremiyorsunuz ki. Tutmayı da beceremiyorsunuz ki. Yok yani bir hel atmayı da beceremiyorsunuz ki. Hay subside'ınıza sokayım. Yeter artık. Kaç tane atacaksın ya? Yeter ya. Aa, Kratos aldı. Koş koş koş. Hala ne onun adı? <laughs> Kür alacağım sana. Yürüyemiyor ki adam, yürümeyi bilmiyor. Kürüm yok. Yürü artık. Siktir git şimdi. Aha kazandık lan. <laughs> Vallahi kazandık. Şaşırdım yani. Vallahi helal olsun lan. Evet arkadaşlar, bu BDW'yi şans eseri bir şekilde kazandık. Yeşil kutulu hanemize hayırlı olsun. Şunu şuraya attık. Bankaya atıp oradan taksiye devam. Evet arkadaşlar, saat 12'ye 10 var. Şu an %62'yiz. Üstümüzü bir boşalttık. Çar çöp ıvır zıvır falan filan bir 19 M paramız var. Yani 10, 17 M diyelim. 20 M diyelim buraya. Bir 400'e yakında pot kastık. 3 buz, 4 bes var.
Şu anlık iyi gidiyor. Güzel gidiyor. Ben bir de buradan düşen FP'leri, işte MD'leri falan filan onları ayırıyorum. Onları da upgrade yapıp verdiğimiz parayı çıkartmaya çalışacağım. Ayrıyetten de Q-Ready Archer kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Beni izleyip beni görüp oyuna tekrar başlamış. Yani ne mutlu bana böyle insanlara ulaşabiliyorsam, insanları tekrar oyuna döndürebiliyorsam, server'ı, oyunu sevdirebiliyorsam ne mutlu bana. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Evet dostlar, günaydın. Artık saat 1'i 1 geçiyor. Son yarım saatimiz takside. Zaten 1.30'da saatimiz doluyor. 78 %28 olduk. Son olarak da üstümüze gelenler bunlar. 3 pus, 2 bes. Şimdi bir ton atalım. Şunları bir verelim. Bakalım bize ne geldi buradan. Şunları saklıyorum. 597k para böyle geldi. Şimdi şöyle bir hesaplamasını yapalım. Bu arada BDV'de 8 dakika kaldı. Şimdi arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane Warrior göğüslük. 1, 2 tane MD, 5 BES, 5 buz. Slot'tan gelenler bunlar. 397, 350 tane falan da potumuz vardı. 300 tane potumuz vardı. Yani 1293 tane de potumuz olmuş. Biraz da pot kasmışız. Ve ayrıyetten de 2 tane MS. Güzel yani. Bize 100 M para verdik. 1 GB para verdik oradan. Şimdi 32,5 M böyle geldi. 32 böyle geldi diyelim. 17,5. Şöyle 17,5 desek. Şuradan da bir artı 7 aldığımızı varsaysak 1-2 tane artı 7. 14'te böyle desek. 30 öyle desek. 30'da böyle 60 M para bize geri gelmiş. Gayet güzel. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım oradan artı 7 item alabilecek miyiz? BDV'den sonra da bir upgrade yapacağız. Upgrade'de görüşürüz. Evet. BDV'ye geldik. Şimdi şöyle bir hemen loop'umuzu açalım. Cop Show. Bu her zaman burada zaten şaşmaz. Şöyle saati kaldık minörü. Bu adam ne yapıyor orada? Kurt Bey sen ne yapıyorsun? Ya bu adam... Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Gel. Gel benim keseceksin gel. Nereye kaçıyorsun gel. Şuna bir vur olmadı. Ay ananı arvadını senin. Neymişsin sen be? Sen yat aşağı. Sen de yat aşağı. Sen de yat aşağıya. Varıyor bana geliyor. <laughs> Ya siktir git ya. Ya dönüp seni keserim bak şimdi ha çocuk. Bak döner seni keserim ha burada. Abi bunlara swift atmaktan oyun oynayamıyoruz ki ya. Vallahi billahi oyun oynatmıyorlar ya. Ya sen ne yapıyorsun sen? Geliyorum bir de burada. Ya şu Warrior'u siktir edin abicim, siz salak mısınız ya? Ya abi ben bu kadar sıkla nasıl bir araya gelebildim yine ya? Aa DB7 tamam. Oy tek yedi lan. Şuna bir vur. Tamam bu da gitti. MRS no problem kim, bizden mi? Değil. Adamlar altara verdiler yine. Adam altara verdi yine ya. Ya siz gerçekten avelsiniz ya. İşte böyle saçma bir BDV arkadaşlar. Evet, iki tur MS'ye girelim arkadaşlar. İnşallah MS'den bütün hepsini keseceğim bunların. İnşallah bir drop alırız. Bakalım ne atacak. Boss'tan bir şey alabilecek miyiz? Alırsak iyi olur. Bir de %29.46'da girdik. .51. İyi veriyor. 756KX veriyor. İyi, kolay da kesiyoruz ya. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ben bir drop olursa tekrar kayda girer gösteririm arkadaşlar. Sende bir drop var mı? Canım benim.
Allah seni kahretsin. Aleykümselam, aleykümselam Old Money. Hoş geldin Kardo. Son MS'ye giriyoruz. Son MS'den bakalım ne olacak. Aha vallahi aldık da para etmiyor galiba. Amulet of God. Yo, int 20 veriyor oğlum bu. Para eder lan. Para eder bu. İyi bir drop'umuz var Allah'tan. Darkstone Taxi'den gelen FP'leri ve MD'leri 7'ye deneyelim. Bakalım belki bir şey geçer de biraz da olsa zararı kurtarırız. Şöyle 29 tane alayım ben. Fazladan alalım, kalsın üstümüzde. 3M para verdik buraya şimdi. Şimdi şöyle artı 4'e git. Artı 2, artı 1'miş lan bunlar. Ben artı 3 sanıyorum. Tamam sen de git artı 3'e. Yayından selamünaleyküm. Aleykümselam son derece. Aleykümselam, hoş geldin güzel kardeşim benim. Yakmayacağız inşallah, yakmayacağız. Bakacağız şimdi ne alacağız ne edeceğiz. Şöyle sen şurada artı 4'e geç. Sen şurada artı 4'e geç. Sen de şurada artı 4'e geç. Artı 4'e geç. Tamam, bir saniye bekle. Yazdım ben senin için şimdi. PM'sini vereceğim sana. Sen de şurada artı 4'e geç. Şimdi siz önemlisiniz abi. Tamam, çok güzel. Sen de şurada geçersin ya. Çok güzel, tamam. Bir tane filemiz var. Diğerlerinin hepsi artı 4. Artı 5'e geç. Bir dakika bekle, hemen bakacağım. Şöyle şurada attık, geçti. Seni artı 5'e atacağım. Bir tane yaktık ya. Tamam, çok güzel. Uğurlu slot MD 5 yandı. Geç bakayım artı 5'e, yandı. Çok yanıyorsunuz ya. Şu middle class itemler çok yanıyor abi ya. Sen artı 6'ya yanarsan her şey biter. Hiç acımadan atacağım abi direkt. Geçen geçer, geçmeyen geçmez. Evet, son item yandı. Elimize verdiler. <laughs> Sıkıntı yok. Ne kıracağız kanka sana? Getir bakalım. Katlayabileceğimiz bir şeyse kıralım. Ver bakayım. Bir tane yeşil kutu. Şelleri niye veriyorlar? Şelleri ne yapalım? Şeller kırdırmalık mı? Tamam, ver. Bunu da takipçimiz, güzel bir kardeşimiz için hemen kıralım. Geldik. Ebi iskemden başladık. Ver kristal bot. Evet. Şimdi yeşil kutumuza geldik. Hissediyor musun? Var mı bir şey? Ya da dur, şu şelleri de kırdıralım. Ondan sonra gelip bunu kırdıracağım. Şimdi şellerden refinet olur. Diğeri olur. Buradan hiçbir şey almadık kardeşim. Buradan da şel attı. Gel kardeşim, sana bunları vereyim ben. Neredesin? Sana bunları da atayım gel. Çıkar itemler bunlar. Bakalım birisi yoksa oturalım şuraya, farm atalım biraz ya. Var kesen birisi. Şu kimmiş? Kesebilir miyiz? Cosper acaba? Büyük bir ihtimal Cosper. Yok abi, bundan kaçamazsın ya. Böyleler. Evet, bir Manes'e girelim bakalım ne olacak. Ve geldik. Şunu şuraya at. Bu çarı verdiyse abi hiçbir şey yapamayacağız. Söyleyeyim ben size. Derken bismillah yani. Şuradan şunu ver. Tam çık. Şunu ver. Çok iyi. Potu ver. Burayı bir ayarlamam lazım hemen. Şöyle gidelim. Bosslar diyorum. Moblar orada oluyor. En arkalarda diyeceğim de geldi adam. Sal bir sal. Şunu ver. Potları ver. Tamam, şunu ver. Şuna bir vur. Tamam. Şimdi çık şöyle. Şu Atros'a git. Sword'umuz var. Keseriz. Vur vur vur. Bir de toz atsan ya bana var ya, öf diyorum. Oh, <laughs> ulan var ya, ağzımla çağırdım. Tamam.
Şunları al abi, şunları al. Ne kadar pasif o kadar iyi. Şunu ver lan. Parazit 4 bunu ver. Bunlarla bir işim yok. Şimdi şöyle şu taraflara gidelim, bunları keselim. 5 saniye. İlk killimiz hayırlı olsun. Adam hasar yemedi lan. Ya bir skill vurduktan sonra niye arkasını vuramıyorum ki ya? Light fit ver diyecektim, verdi. Ulan ne söylesem geliyor lan. Moruk şu an seninle uğraşmayacağım, dur bir. <laughs> Ya Allah'ım delirirsin şunların tiplerine ya. Oğlum bu adamlara niye vuramıyoruz ya? Allah Allah, herkeste görünmezlik mi var ya? Gelen geçen 72 atıp kaçıyor ya. Bu nedir ya? Şimdi şurada bir şeyler dönüyor, bir dakika. Açılırsam inşallah seneye. Abi level alabileceğim hiçbir şey yok ki ortada ya. Oha. Nereye gitti lan o? Kaçacaksın kanka, gel. Ben seni kesmeden bırakmayacağım. Haberin olsun. İnşallah biraz pasif yapmışızdır ya. Şimdi biraz fightlamaya gidelim. Hiçbir skillim yok ha. Sadece bir staff'ım var. Başka hiçbir şeyim yok. Dur şunu bir atayım sana, dur. Gel kaçma artık. Gel bir yerinde dur gel. Bir yerinde dur artık. <laughs> Delireceğim sinirden ya. Adama bak ya. Adam partiye gireceğiz ha, alt tarafı. DS keseceğiz. Patos'unu 8 çitini alırım dersen bu arkadaş çıkınca ararım seni. Ya kardeşim ne alakası var ya? 8 çitin tamam okey de Patos Glove'u niye alayım ki ben yani şimdi? Ben Patos Glove alacağım zamanı biliyorum kral. Sen rahatta kal yani. Kritiğim olsa bir ihtimalle. Kritiğim yok aga. Beni sal, beni sal, beni sal. Ya putperest pezevenk. <laughs> Beni sal amına, beni sal, bırak gideceğim. Bak buraya kadar gelecek. Ya kesemeyeceksin işte. Hadi git işine da. Kestirtmeyeceğim ben sana kendimi. 400-400 vuruyorsun arkamdan zaten. Şöyle şundan bir kurtulabilirsem. Anger'ımız var F8'de. Asas geliyor. Bir şeyler oluyor. İnşallah beni açmazlar ya. Başarabilecek miyiz abi? Ananı satayım. Wolf açtı. Tyson Myson burada. Attım vallahi attım. <laughs> Hadi bakayım gelsin killer. Gelsin altta bir sayfa atayım hadi. A2, 3. Hadi bir tane daha lan. Tüh be. Tamam 3 tane. Buna da şükür, buna da şükür. Enti. <laughs> Oh be, kimi kesmişiz? Bu arada arkadaşlar yatak dağınık. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar 9. bölümün burada sonuna geldik. Bu bölümde entrikalar bu kadardı. İnşallah 10. bölümde daha bomba şeyler gelecek. Çara level kasmaya çalışıyorum deli gibi. Her gördüğüm XP giriyorum. Büyük bir ihtimal bir tur daha taksi yapacağız. Bakalım takside 80'e atabilecek miyiz? Ya da 79 %50 falan olabilecek miyiz? 10. bölümde göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kanala abone olmayı, videolara yorum ve like atmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok iyi olur. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.